Herkese merhabalar arkadaşlar. Facia 4 kanalına hoş geldiniz.
Bugün otelimizi tanıtıyoruz.
Evet, hep video çektiğimiz taraf bu taraf. Şimdi kamerayı çevireceğim. Bugün Hasan'la Erinç yok. Bilginiz olsun, hemen kamerayı döndürüyorum.
Bizi gelmek istemediler.
Hemen çeviriyorum kamerayı. Hep video çektiğimiz taraf burası. Yani burası büyük olduğu için burayı çekmeyi tercih ediyoruz.
Burası -2.
Şöyle. Burası -2 fitness, mescit kısmı, bir de toplantı salonları kısmı. Toplantı salonu bir tanesini göstereyim. Burası turkuaz diye geçiyor. Buranın masalarını aldık. Normalde masa vardı. Şöyle burası.
Bakın.
Burada normalde masalar falan oluyordu. Şu an yok.
Yani kameradan büyük gözükmeyebilir ama yani çok büyük.
Ya gözümüzde büyük.
Ben kapadım.
Kapattım. Kapıyı kapatabilirsin. Burada da safir var. Kilitli, o yüzden açamıyorum. Aynısı yani. Buradan asansörlere gidiliyor. Kartım olmadığı için fitness açamıyorum. Fitness var burada da. Şöyle göstereyim. Otelimizin ismi ne Selim?
Sakarya Hampton by Hilton.
Evet, şöyle bir engelli tuvalet var. Şöyle göstereyim. Evet. Kadınlar tuvaletine girmeyeceğim. Erkekler tuvaletine çekil biraz. Şöyle.
Oğlum bura niye bu kadar güzel kokuyor?
Koku sıkıyorlar. Yani normal tuvalet işte. Şimdi mescidi göstereyim. Kadınlar mescidine girmeyeceğim, erkeklere gireceğim. Zaten. Burada ışıklar var. Pardon, abdest alma yeri. Burada da işte ne oldu? <laughs> Boş ver. Namaz kılıyorsun burada da.
Burada da takunyalar var.
Burada da evet. Şurada Kur'anlarımız var. Böyle burası da. Aynısının kadın hali var. Hemen gideyim ben. Şimdi asansörlere biniyoruz. Ben beğeniyorum burayı işte. O yüzden ben burada video çekiyorum. Şimdi biraz ışığını kapatacağız. Hemen yani.
Kanka bence ben kapatayım, sen asansörlerin oraya git.
Kaçacağız. Yok, gerek yok. Gösteririz. Yani şurada da oturuyoruz çoğunlukla.
Kanka bence burayı kessek.
Niye? Gerek yok.
Niye kapanmadı? Kapat.
Kapatıyoruz.
Heh, kapandı. Burası bayağı karanlık oluyor.
Kamerada çok... Oğlum kamerayı ışık alıyor. Gerçekte görseniz çok karanlık.
Biraz kalitesiz gözüküyor şeyde. Işık kapanınca. Asansörler var burada iki tane.
Burada başka oyunlar oynamamızı istediğiniz oyunları yazabilirsiniz yorumlara.
Yorumlara beğeni atarsanız like çok iyi olur. Abone de olursanız. Şu asansör geldi. Buradan sıfıra basıyorum.
Otelimiz
05'te çekeyim de. Geri gel aynadan. Şöyle bir asansör var.
Kone asansörleri tercih ettik.
Kapı açıldı. Lobi böyle. Bence en yakın tuvalet, o yüzden tuvaletten devam ediyorum. Bu da aslında aşağıdaki de misafirlerinde de oraya çok gitmiyorlar. Buradaki tuvaleti göstereyim. Şöyle hepsini. Aynısının kadar hali var. Şöyle. Ben burayı göstereyim. Yine engelli tuvaleti var burada da. Aynısının kadın hali var orada da. Şöyle misafir asansörü önü. Gel. Evet arkadaşlar, lobiyi şimdi çekiyorum. Lobimizi şöyle, bizim daha çok oturduğumuz taraf şurası oluyor. Hep burada oturuyoruz. Burada da aynı yer var da. Bir de şurada bir kırmızı mavi masa var. Mavi masa demişim. Mavi koltuk var. Şöyle bir lobisi var otelin. Beklerim sizi de. Tekrar söylüyorum otelin ismini Hampton by Hilton Sakarya. Şöyle. Şöyle bir lobisi var. Şimdi katlara çıkalım. Bir tane oda göstereyim size. Telefon titriyorsa özür dilerim. Çok titretiyorum. Burada da coffee break tarafı var. Konuşamadım. Burada yangın merdiveni var. Onu da göstereyim de.
Işığı yanmadı. Tutsana şu kapıyı. Heh. Şöyle bir yangın merdiveni var. Otelimiz 4 katlı. Hepsinde bir tane katta yani hatırladığım kadarıyla 32 tane oda oluyor. Şimdi 3. kata çıkalım.
Hem koridoru hem de bir tane oda gösterelim.
Koridoru ve odaları gösterelim. Sonra da videoyu bitirelim isterseniz arkadaşlar. Oyunlar şu anlık çekemiyoruz. GoPro da alacağız. Şu an beğendiğimiz her şeyi tamamladık. Sadece para şu an şey yapıyoruz. Şimdi geldik kata.
Abone ve like atarsanız seviniriz.
Evet, paramız gelsin. Şöyle bir koridoru var. Işık daha yanmadı. Şöyle bizim gideceğimiz yer 329 muydu?
Evet.
329 böyle bu taraftan. Şöyle gidelim, ışıklar yansın. Evet, yandı.
Bu tarafta.
Şurası bizim odamız.
O odamız.
Şöyle bir koridoru var. Bir dakika kapıyı. Şöyle odalarımız biraz küçük. Şöyle Sakarya'ya göre çok iyi bir oda yani burası. Şöyle manzarasını da göstereyim. Açabilirsem ha. Şöyle bir manzarası var. Tam şehir ortası gibi bir şey bu otel şu an. Çok güneş vuruyor yüzüme. Şöyle. Burada oturma yeri var. Burada kahveni falan yapıyorsun. Tuvaletini göstereyim. Şöyle bir tuvaleti var. Geçin. Ya bu kadar odamız yani. Bir de çift odalar var. Aynısı yani şuradan bir geçiş var sadece, geçiş kapısı. Şöyle odalarımız. Ben beğeniyorum yani şahsen.
Bence de çok güzel.
Kapatabilirsin. Işıklar niye böyle oldu?
Patladı mı?
Yok tamam. Az yanıyormuş.
Söyleyeyim.
Öyle oluyor. Şimdi hangi kata gidelim? Aşağıyı gösterdik. Burayı gösterdik. Odaları gösterdik. Fitness'ı açıyor mudur bu? Bakalım fitness'ı da göstereyim.
Açıyor.
Otelimizi beğendiyseniz bir like'ınızı alırım.
Ve yorumlara yazın ne kadar güzel olduğunu.
Yani 5 üzerinden kaç?
10 üzerinden olsun bence.
Olur. 10 üzerinden kaç? <clears throat> 1 ile 4 odalar. Resepsiyon 0. B2 yani eksi 2. Fitness, toplantı salonu, mescit. Eksi 3 de otoparklarımız. Otoparkımızı da gösteririz belki. Eksi 2'ye şimdi gideceğiz. Otoparkı inşallah gösterebilirim. Şöyle göstereyim bunu da.
İçeri geçelim.
İyiyiz. Ve daha demin geldiğimiz yer. Bir ışıkları yakalım ondan sonra.
Ben yakayım bence.
Şunları açıyor mu acaba? Açmıyor. Yani ışıkları yakar mısın? Şöyle gözüküyor ışıklar yanınca da. Yak ışıkları. Evet, böyle oluyor. Spor salonu inşallah açıyordur. Açtı. Evet. Her girdiğimizde şöyle ışıklar. Allah kart alabilir misin? Şöyle bir havlu dolabımız var. Terlediğinde alıyorsun. Şurada bunun ismi neydi ya? Mat.
Ne?
Mat. Mat. Burada ip atlamak için şeylerimiz var. Şunu bilmiyorum ismini. Bunu da bilmiyorum ne işe yaradığını. Şunların ne işe yaradığını bilmiyorum tam olarak. Şu mat ip atlama. Şurada da parkur var ama bu sanırım parkur, tam olarak ben de bilmiyorum.
Parkur.
Şurada da ip atlama. Burada su, yedek bardaklarımız, peçetelerimiz.
Yedek.
Ayrıca bu benim kumandam, ne arıyor burada? Kapatayım. Almayı unuttum bu arada. Şurada sebilimiz var bir tane. Bunun ismini yine bilmiyorum maalesef ki.
Ben size yapılışını bir göstereyim.
Yapılışını gösterelim. Bekle, bırak bırak. Şöyle çekiyorsun işte, ağırlığını şey yapıyorsun.
Buradan bunları değiştirebiliyorsunuz buradan.
Anlamışsınızdır. Burada barfix çekiyorsun. Değiştirmeye gerek yok şu an. Burada oturuyorsun işte, ağırlık kaldırıyorsun. En fazla 25 kilomuz var. Sınır öyle, yasak yoksa. Burada da ağırlıklarımız var. 12 kilo. Ses yapma Selim. Burada toplarımız var. Toplar ne işe yaradığını tam olarak bilmiyorum. Burada da <clears throat> yine toplarımız var. Şurada da parkur şeylerimiz var. Bu makine bozuldu. Makine şuradan seviyesini ayarlıyorsun. Mesela şu an 4'te. Ağırlık seviyesi. Buradan ipi var. Çekiyorsun. İşte oturuyorsun. Öyle bir makine. Burada bisikletimiz var. Göstereyim. Ekran açılsın.
Şarjım bitmiş. Şarj bitmiş. Bir şey olmaz ama çalışıyor hala. Burada da aslında bisiklet gibi bir şey var. Şöyle bir şey, ekran açılsın göstereyim. Açıldı. Şöyle bir makine. Burada koşu bantlarımız var. İkişer tane.
Ulan.
Çok yüksek bu şu anda, ayarlayabiliyorsun yüksekliğini. Burada da işte havlu alıyorsun, atıyorsun buraya. Şu an temiz. Burada da oturma yerimiz var.
Burada da acil telefonumuz var.
Acil telefonumuz var. Kaldırma. Boş ver. Arıyorsun, direkt resepsiyonu arıyor. Burada klimalarımız var. Burada da bir bilgi var. <laughs> Okuyamam şu an. Şöyle bir fitness salonu. Şurada televizyonumuz da var. Yine otele göre iyi bir şey. Normalde otelin havuzu, saunası, hamamı falan, tuz odası, buhar odası, her şeyi var. Şu an aktif değil. Yapılacak inşallah.
Yapılınca sizleri bilgilendiririz.
Böyle burası da. Şurada da ıslak mendil falan var. Elim yoruldu. Böyle. Çıkıyorum ben de buradan. Başka bir şey kalmadı şu an gösterebileceğim. Otoparkı göstereyim. Burada da yine acil durum merdiveni var. Göstereyim hadi. -3'e bile iniyor bura. Böyle otel. Ve şimdi otoparka gidelim. Videoyu durdurdum 2 dakikalık. Yine buradan gidiyoruz. Buradan lobiye çıkıyorsun. Odalarına çıkıyorsun otoparktan. Bize aşağı ineceğiz. Kart sende mi?
Evet.
Tamamdır. Bu asansör geldi. -3 var. -1, -2 var ama -1 merkez, Hilorya Merkez diye bir iş merkezi var. Oranın otoparkı. -2 de burası. Bunun da otoparkı var -2'nin ama o da bizim değil. İş merkezinin -3 oteli. Eğer iyi beğeni gelirse like, abone. Beğeniyle like aynı da. Neyse, şey yapmadan önce söyleyeyim, yine devam ettireyim lafımı. İş merkezinde tanıtırız. Hilorya Rezidans da var. Orayı da tanıtırız. İkisi de Rezidans da bir tanesi iş merkezi. Şimdi şöyle bir otopark var. Bence otopark çok büyük. Havuzu mesela şu an aşağısını gösterebilirim. Göstereyim şimdi temelini yani. Asansör havuz eksi 2'de de açık değil. Bakın yakınlaştırayım bir dakika. Zoom atayım şuradan. Bekleyin. Şu kolonu görüyor musunuz? Oradan sonu şurada bitiyor. Tam şuradan şuraya kadar bir havuzu var. Büyük bir havuz yine. Daha açılmadı, inşallah açılacak.
Elektrikler gidiyormuş düşünsene. Burada. Yani jeneratör var zaten. Sıkıntı olmaz. Böyle burası da çok yani otoparkın her bilinen bir otopark işte. Böyle burası da. Çok titriyor telefon biliyorum. Böyle videoda bence yukarı çıkıp bitirelim bence. Çok şey oldu.
Bence başladığımız yerde bitirelim.
Başladığımız yerde bitireceğiz şimdi. Otel girişi yazıyor burada da. Elim yoruldu ya. Oraya gidelim. Videoyu bir daha başlatacağım. Evet arkadaşlar, otelimiz bu kadardı. Havuz falan açılınca da yine gösteririz. Videomuz bu kadardı yine.
Beğeni ve like atmayı unutmayın. Eğer güzel sayıda gelirse size Hillary İş Merkezi'ni ve Hillary Rezidans'ı da tanıtacağız.
Evet, abone olmayı da unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz.
Görüşürüz.